Evet, şimdi gökyüzü ışıklarını izleyeceğiz.
Şu an Damarlı Şimşekler Vadisi'ndeyiz.
Çek.
Yanımızda yayıncı arkadaşımız Feyzullah Bey var.
Merhaba arkadaşlar.
Kendisi burada ama şu an görünmüyor.
Ee, şuraya görün. Yaklaşayım mı?
Sadece izi görünüyor. Biz şimşeklerimizi çekmeye devam edelim.
Uhuhu.
Olağanüstü görüntüler var şu an. Sağda istemediğimiz olaylar gelişiyor. Ve kırmızı, kırmızı Felipe Melo atıldı, olacak iş değil.
Beni hiç göster.
Olacak iş değil. Böyle bir şimşek çeşidi dünyanın hiçbir yerinde yok. Size Çukurova'dan sesleniyorum. Burası tamamen dutluk bir yer. Sazlıklar, inekler, tarlalar. Olağanüstü görüntüler var işte, görüyorsunuz.
Yok böyle bir şey.
Yok böyle bir şimşek çeşidi. Yayınımıza kısa bir ara veriyoruz.
Çekme. Oo.
Wow, yeah! Onların hepsini yakaladım ben.
Ben iyi çekmiyor ya. Ne şimşek dedi be.
Abi ne o ya?
Zoom yap zoom.
Damarlı.
Orada bir şeyler oluyor.
Damarlı vadi. Oraya çok fena yağmur yağıyor gibi geliyor bana.
Aynen. Baba. Çektin mi?
Videoyu alıyorum.
Çek çek.
Bacını da çekeyim mi? Şimdilik mutlu akşamlar değerli izleyenler.